Bomba gibi geliyor. Geçti. Evet arkadaşlar, yepyeni bir şeye hoş geldiniz.
Yavaş yavaş.
Bugün size gardiyan ve mahkum serisini getiriyoruz. Bu serinin ilk başı taş kağıt makasla olacak. Diğer serileri görevle belli olacak. Nefesim kaldı. Devam et Sefa. Ölüyorum ben.
Emre kardeşimin yepyeni ve efsane konseptiyle karşınızdayız. Gardiyan, mahkum, taş kağıt makas yapıyoruz. Gardiyan kime çıkarsa mahkumları mahvedecek.
O zaman arkadaşlar başlıyor video. Durun lan, durun. Durun, durun, durun. Durun çok vur. Durun. Oğlum video başlıyor, oyun değil.
He pardon.
Bunları bırakıyoruz, taş kağıt makas yapacağız.
Sırayla mı yapıyorsun kanka?
Taş kağıt makas. Dur ben elendim.
Taş, kağıt, makas.
Ya kardeşim nereye gittin sen?
Şimdi kazananlar karşılıklı yapıyor. Şu an kim kazanırsa o gardiyan mı oluyor?
Aynen.
Gardiyan ne yapıyor?
Bu ekipten istediğine istediği şey yaptırıyor.
O zaman gardiyan ben olmalıyım. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Aga be!
İçinizden geçeceğim. Benim saçımı ve kaşımı kesmek neymiş göstereceğim size. Yeter ya yeter. Kapat şunu.
Devam et.
Kapatın kardeş, hadi videoya geçelim.
Şunu geçir. Şarkı söyle, şarkı söyle.
Daha intikam alacağım sizden.
Allah'ım, ya Rabbim sen bizi koru. IQ'su 25 olan adama gardiyan geldi. Kim bilir bize neler yaptıracak. Ya Rabbim sen yar ve yardımcımız ol.
Arkadaşlar video başlar başlamaz like atanlar, yorum yapanlar, sizleri de unutmuyoruz. Sizler de adamsınız. Ver diyeceğimizi biz videoya geçelim.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost Elinden ayağımı keselim.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Güvenlik onarı mı lan? Kalkın hadi. Kalkın. Aşağı inin. Hadi çabuk aşağı inin. Nereye?
Bu sıra kafasına göre her istediğini yaptırabiliyor mu hepimize?
Ay.
Aynen.
Ben bugün sizin gardiyanınız değilim.
Aa, bak.
Padişahınızım, padişahınız. Bugüne kadar bana çektirdiğiniz bütün eziyetin intikamını alacağım. Geç, yanaş, yanaş. Bugün sizin Azrail'iniz olacağım .com. Rahat.
İstiyorsan lan.
Hazır ol. Esas duruş.
Esas duruş ne oğlum, öyle bir şey mi var?
Bugün istediğim her şeyi yaptıracağım size. Bu saçımın... Gir, saçım görünmüyor. Bu saçımın ve bu kaşımın intikamını sizden alacağım. Şimdi aranızda gönüllü yok mu böyle ilk görevi yapabilecek gönüllü?
Kardeş.
Enes gönüllüymüş kardeş.
Ya benim ağzımdan niye konuşuyorsun ki?
Enes?
Niye konuşuyor?
Bakalım çünkü Hasan biraz dengesiz bir tip olduğu için ilk sende bir deneme yapalım.
Enes?
Ne gibi bir görevler verecek görelim.
Niye?
Bence Enes'te deneyelim.
Bence ne ya?
<laughs> Bence de.
Ben diyorum Enes'te deneyelim. Kulağını şeyde, kuyumcuda kulağını deldirek bunun kulağını deldirek.
Allah.
Bu ne ya?
Güzel güzel. Ben bu fikri sevdim.
Evet arkadaşlar, ilk gönüllü Enes Kar oldu.
Kardeş yok ya.
Bakalım bize de eskort olmak düşer herhalde.
Oğlum saçmalama lan. Ne Enes karı olduk lan?
<laughs>
Gidelim.
Boş konuşmayın oğlum. Ne karısı lan?
Hadi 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 hadi.
Evet arkadaşlar, ilk ceza Enes'e çıktı. Enes'in kadın yapacağız.
Allah Allah, öyle mi olacak? Sen niye, bu arada sen niye ben kucağımdasın? Bir dur hele kardeş, bir dur, sağa çeksene Sefa.
Kanka arabada yer yok.
Sen burada keyif etmeye mi geldin, ceza çekmeye mi geldin? Dur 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 arabayı dur dur. Sağa çek, dur dur.
Ne oluyor lan? Durdurma oğlum, ne oluyor?
Ne oldu lan?
Dur dur kardeş, bir dakika. Ya sıkış yok burada ya, gardiyan sıkışır mı kardeş?
Tamam da kanka ben niye?
Ya bir insene, bir dakika bir in.
Bilmiyorum.
Bir dakika bir in sen.
Padişahımız öyle istedi.
Bir dakika bir in. Bağaca bin sen, yer yok burada. Ya yürüyeceksin, ya yürüyerek gideceksin, ya bağaca bineceksin, seç birini.
Bagaja mı bineyim?
Padişahım sürüyorum ben.
Sen sür ya, bu yürüsün biraz.
Lan kapıyı örtün bari. Ben demiştim size. Yani Hasan gardiyan oldu. Bu işin sonu hiç yere gitmiyor. Hasan bak ben senden yanayım. Ne dersen yapayım. Bana ceza verme kardeş.
Daha ucuz bir ceza vereceğim, torpil geçeceğim sana.
Aa arkaya bak arkaya. Emre ne yapıyor bak neler yapıyor.
Sefa sana diyorum ooo.
He? He.
3 kilometre dedim ya, olmuş mu bir baksana arabadan.
Yok daha olmadı. Padişahım isterseniz bunu burada bırak.
Kaç metre kaldı?
Bunu burada bırakıp gidebiliriz.
Ona daha başka cezalar çektireceğim. Burada bırakıp gidemez.
Yazık oğlum yeter lan çocuğa Hasan. Yarın bir gün ona da denk gelir gardiyan ha. Bokunu çıkarma ilk günden.
He lan doğru söylüyorsun. Bokunu çıkarma.
Alak alak.
Seni uyarıyorum. Kucağıma oturursan,
Abi sen yeter ki iste. Ben sana hiç bulaşmam bile.
bir daha kucağıma oturursan seni bu defa yürütmem, bağaca bindiririm.
Vitese otururum gene de ucana oturmam.
Ha tamam, vitese otur.
Komutanım gidebilir miyik?
Devam et.
O gardiyan bana çıkarsa ben bunu motora koşturmazsam ben koştururum.
Şimdi kuyumcuya gidiyoruz. Sen
Tamam.
Beni cümle alemsin.
Gideceğimiz yeri biliyorsun değil mi?
Komut.
Ben bunu maratona koşturayım.
Oo, oo! Bura dedikodu yeri mi lan?
Oğlum buna
Ceza veriyor, vır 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 vır.
Özür dilerim gardiyanım.
Sus sus. Kafamı şişirdin ya.
yanlış adama denk geldi. Bu dengesiz.
Sen de çok konuşma, biraz bas. Şu kuyumcuya gidelim de şunu kulağını deldirelim.
Dengesiz bu, ben biliyorum. Oğlum bu kılıkla sen bizi ne gezdiriyorsun çarşıda ya Hasan?
Ceza kardeş.
Polis durdursa dese bunlar ne dese kafanızdakiler. Bir kulak delme operasyonumuz var da kulak deliyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki. Evet, deliyoruz.
Ne kadar ücreti?
10 lira.
10 lira hocam.
10 lira tamam olur, zaten parayı sen vereceksin. Ben elimi cebime atmayacağım çünkü cezayı ben size veriyorum.
Bu nasıl ceza ya? Oğlum Emre
Ben bilmem.
Oğlum mahkum nasıl ceza şey versin lan, para versin?
Verecek kardeş, ben mi vereyim? Ben ağa babası mıyım?
cebimde para yok, cüzdanımı evde unuttum, mahkumum ben.
Kardeş.
Beni ilgilendirmez.
Cezaevine sokmuyorsunuz işte.
Beni ilgilendirmez. Elinizden geldikçe buna çok acı çektirin.
Ya şu düştüğümüz duruma bak Sefa ya. Dur babo sen var ya hemen basacaksın ha.
Varsın.
Ama ben söz verdim, acımıyor diyorum bak.
Tamam sakin ya.
Bana güveniyor.
Ya sen ne her şeye itiraz ediyorsun ya karı gibi.
Bana güven, bana. Çocuk lan benim yeğenim senden büyük lan.
Bir sus ya.
Ay küçük lan.
Lan oğlum bak beni sinir
Bir sus ya.
Tamam.
etme ha. Ben daha bu zamana kadar böyle bir şey yaptırmadım. Ya millet. Kardeş.
Gülme.
Bam.
Ceza çekeceksin gülün. Alınacak halinde gülün.
Gel gel yakın al. Sapladılar. Net al, arkalı önlü.
Lan canım yandı lan.
Gördünüz harbi harbi çat. Bam bam bam.
Babam, babam, babam yaparım, beni delirtme.
Arkadaşlar görev sırası şimdi Emre kardeşimizde. Emre'yi çok zor bir görev bekliyor.
Ne bekliyor? Keşke olmasaydı.
Senin görevi kardeşim, şunu bir al. Şunu bir tut.
Bu ne?
Bu silah.
Aa. Hadi.
Oğlum öyle gerçek silah değil, geri zekalı. Bu silahla dükkanlardan birine gidip soygun yapacaksın kardeşim. Anladın mı?
Oğlum sen nasıl bir ceza
Hadi.
Gırığın iyi. Bizi bugün cezaevine harbiden düşürecek biliyorum.
Buna git hemen bir maske falan bir şeyler bul, bere bul hadi. Git hadi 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 ya, ne bakıyorsun sen? Hadi.
Komutanın sözünü dinle lan çakal.
Vallahi vururum hepinizi ha. Vur sıkı.
Ben Hasan'dan yana gibi görünüyorum ya, beni gılliklemeden.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kostümlerimizi sizler için ne kadar değer verdiğimizi biliyorsunuz.
Hocam.
Bu değerin karşılığında bu serinin ikincisini istiyorsanız 80.000 like atarsanız ikinci serisi gelecek. O zaman ya Sefa ya ben ya Enes de olabilir. Tekrardan bu da olabilir. Tamam tamam şaka yaptım. Gardiyanım. Özür dilerim. Bam!
Lan oğlum salak salak iş yapma lan.
Bam!
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarım. Dükkana giderse git.
Ben giderim kardeş.
Bir dükkanı soy gel yeter.
Öleceğimi de bilsem gideceğim. Dayak yiyeceğimi de bilsem gideceğim.
Tamam. Tamam.
Lakin o gardiyan ben olduktan sonra sana bunu komple sokmayan Emre'yi de seyirci izler. O zaman izleyecek.
Sıranı bekleyeceksin kardeş, sıranı bekleyeceksin.
Tamam kardeş.
Tamam.
Kamerayı çekerek git abi demez.
Çıkartacağım birazdan. Kardeş ben olmaz böyle, bunu gerçekten çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, onlar beni şeye götürüyor, te getirecek.
Emre gidiyor bakalım, adamlar şu an gergin bir tartışma var orada. Emre de tartışmanın içinde adamlara silah çekip kasayı boşaltın filan diyecek. Neler olacak bakalım. Gidiyor gidiyor.
Şimdiden yorumlara yazabilirsiniz. Allah rahmet eylesin.
Ama ben yer miyim? Yemem. Ben yine bir şerefsizlik yapacağım. Bam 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 diyeceğim. Çok korkuyorum şu anda. Gerçekten çok gergin. Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun, o ne?
<laughs> Bir şey değil abi. Abi bir şey değil.
O ne?
Bir dakika, bir şey değil. Vallahi bir şey değil.
Çek sen.
<laughs> Vallahi bir dakika.
Hayır, dur bir dakika.
Tamam bir dakika.
Adamlar silah alıyor, gel gel. Video konsepti kardeşim. Soyguncu olarak Emre'yi yolladık da soyamadı. Dükkanı soyuyor, dükkanı soyuyor.
Dükkanı soyuyor dayı, dükkanı soyuyor.
Ha, soydumsa.
Onu mu soyuyor abi? O ne lan? Bu mu ya? Oğlum büyük bir şeyler al bari böyle.
Kardeş elim dolu.
Neyi soydun Emre? Bu ne? Bu soygunculuk. Bir şeyler çalmaz lazım.
Lan nereye gidiyorsun? Nereye?
Aldım, aldım. Ben bilmem.
Nereye kaçıyor böyle?
Kaçamadım.
Görevi tamamladı Emre kardeşimiz. Sıra Sefa Kındır'da.
Helal olsun. Hayırlı işler. Gardiyanım. Sıradaki ceza Emre'nin mi? Enes'in mi? Nereye gidiyoruz?
Sıradaki ceza senin. Sür bakayım Karaçay'a sür.
Ne dersen yapıyorum, Hasan yapma.
Lan kardeş ne karan şey.
Ben de süreyim kardeş.
Dostluğumuz bozulur bak.
Sana biraz torpil geçeceğim Sefa. Sana biraz torpil geçeceğim. Bir serum versin kurtulursun kardeş.
Şu an zevk alamıyorum.
Kardeş.
Tadım tuzum kalmadı. İş bana dönünce bu işin cılkı çıktı. Biz geri dönek.
Şşş, nereye dönüyorsun?
Bu video burada biter.
Oo, bas bas ileri ileri.
Bu video burada biter.
Mızıkçılık yapma ya.
Yukarıda yün yıkıyorlar bak. Bu kokuyor bu su.
Bir şey olmaz kardeş, evde yıkanırsın geçer.
Arkadaşlar sizler için bomba şelaleye geldik.
Video son hız devam ediyor desene.
Duydunuz, video sonunuz devam ediyor. Videoyu bir saniyelik durdurup like, yorum, kanalımızın abone ol butonunu çöker parçalayın. Bu arada arkadaşlar efsane görevleri yoruma yazın. Bir sonraki gardiyan mahkumda sizlerin görevlerinde biz kendimiz yapacağız. Hadi devam.
Buz gibi havada soğuk suya gireceğim şimdi. Elbet sıra bana da gelecek. O Hasan'ın koymazsa bu adam değilim ya. Oğlum bırak. Dondum. Gerçekten çok soğuk bir su. İnanılmaz. Hasta olacağım. Kaç gündür gene suya giriyorum. Kazan muhabbeti.
Temizlik imandan gelir kardeş.
O bu. Elbet gün olur devran döner. Eğer bana gardiyan gelirse Hasan'ı şelaleden atacağım. Çek şelaleyi.
Güne daha var kardeş, kim öle kim kala.
Puh. Lanet.
O güne daha çok var.
Şu anda gardiyan bir saattir yemin olsun belki 1,5 saattir sıçıyor. Herkes keyfini yaşıyor. Gardiyan!
Bence Emre kaşınıyor gardiyan Emre.
Sıra sende.
Lan daha yeni ben cezadan geldim, sudan çıkmadım mı?
Kardeş ben bilmem, sen benim keyfimin kahyası mısın lan? Hayırdır, burada kararları ben veririm.
Bunun keyfini de bunu da bak konseptini de.
Ceza sırası sende, bak ben buna veriyorum.
Artık yeter bak, oyun bitsin ha. Bıktım elinizden.
Ben bilmem, ben bilmem.
Enes'le kardeş ben de yaptım.
Sakalını ve kaşlarını boyayacak. Ceza bu. Ara berber.
Yok, hangi renge boyayacak?
Neye boyayacak?
Pembe olsun, pembe yakışır.
Yok öyle bir şey yok.
Pembe, pembe.
Zevkle.
Ben bugüne kadar kimsenin videosunu yapmadım.
Çabuk ara. Ara berberi ara.
Yok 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 yok, o başka ceza ver ya.
Kardeş sen de her şeye itiraz ediyorsun ya.
Lan pembe diyor.
Ben kulağımı deldirdim. Hayırdır?
Emre benim
Kulağımı deldirdim ya.
Abi yo, bir videoda gardiyan istedi.
Kim arıyor? Ya kardeş yapmayın Emre ya. Bak.
Tamam abi, bekliyoruz, hemen gelin mi?
Benim sakalımı pembeye boyarsanız bir sonraki videoda da ben birinizden birinin saçını pembeye boyarım.
Tamam abi.
Ya da hepinizi.
Ya o güne kadar.
Cezalardan en iyi olanı seçeceğim. Gardiyan olduğumda en iyi cezaları seçeceğim bunlara. Size layık bir adam olmaya çalışacağım. Boyayın lan beni.
Burada en neyse en manyağı benim. Ben gardiyan olursam bunların işlerinden geçeceğim.
Bence bu tür konuşmalar yapma. Bak daha video bitmemiş. Ona göre bak bir daha ceza veririm sana. Bir daha bu tür konuşmalar yaptığını duymuyorum.
Özür dilerim gardiyan.
Boyamayı kime yapacağız arkadaşlar? Emre kime yapacağız? Beni çağırdın ama.
Abi söylenen bu belli değil mi zaten?
Kanka onu ne yapıyorsun? Lan.
Sefa mi yapacağız?
<laughs> Baksana.
Ne? Sadece sakal ve kaş.
Yalnız
Tamam sakalı
Bir dakika.
Harici yok.
yaptım.
Lan. Gidin.
O ses ne?
Emre az ötede durun ya.
Vallahi yok kardeş.
Elindekini çıkar at o zaman kardeş.
Tamam.
çıkar çıkar.
Tamam.
Eğer sen bir şey yap seni öldürürüm Enes. Gözümü kör ediyor adam.
Gitti sakalım, gitti saçım,
Zehir gibi kokuyor ha.
Çok kötü bir şey.
gitti kaşım.
Gözümü kapatayım mı?
Kafa atabilirsin, sen bilirsin.
Size şaka yapmıyorum şu an, ciddi ciddi bunu alıyorum.
Bir saniye. Bir saniye. Konuşma, ağzına giriyor. Bir dakika.
Kanka çok efsane olacak. <laughs> Kaşını boyattılar. Gördüğünüz gibi sakalı da açılmış. Şimdi de komple. Devam.
Bu işin geri dönüşü yok ha, gitti artık.
Zaten o açıcıyı sürdünüz, bitti artık. O sakal sapsarı oldu bir daha.
He. Anca bunu kestirmen lazım ha.
Bunu tanıyan var mı gardiyan? Yeni mahkum gelmiş. Niye söylemiyor?
He.
Yeni mahkum.
Tanıyorsunuz, tanıyorsunuz, merak etme.
Pembe pembe.
Oldu mu?
Oldu.
Çok kötü olmuş.
Nasılım?
Aşırı kötü.
Nerem kötü?
Bak bak kendine, kendine bak.
Bakayım.
Oo.
Oğlum bu ne s**siniz?
Enes.
<laughs> Arayıp arayıp duruyor.
Bak.
Vallahi bak.
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye gel. Bak çıkmıyor. Sakalımı bırak, tenimden çıkmıyor. Abi sen Olgun bir insansın. Niye böyle yaptın bizi?
Abi her şey
Bay Mahmut işini iyi yapar.
<laughs> Emre'nin elinin altından çıktı. Başının altından çıktı.
Elimizden de çıkmıyor. Beni de yengem bekliyor. Evde benim çocuğum var. Beni bu şekilde görecek çocuğumun psikolojisi bozulacak.
Kardeş ben yeni evliyim ama. Vallahi bak arayıp arayıp duruyor hastaneye.
Çocuğum bana anne diyebilir. Çocuğum bana evde anne diyebilir. Ne bunun cezası? Söyle.
Söylüyorum.
Hemen bunun cezasını veriyorsun.
Öde lan çabuk.
Ne oluyor lan?
Çabuk.
Gardiyan dövülür mü?
Dövülür.
Gerizekalılar.
İsyan çıktı lan.
Arabasının benzin deposunu su dolduracağız, bir yere kaçamayacak.
Adana'ya gidemeyecek. Koşun.
Ben yola çıkıyorum tamam.
Benzin deposuna su dolduracağız.
Vallahi yengen arıyor, hastaneye gideceğim.
Yalan söylüyor kardeş.
Vallahi arıyor, vallahi arıyor.
Lan yemin etme lan, çarpılacaksın.
Bakayım, bakayım.
Benim sözüm olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda bu cezayı çekeceğim. Bayramınız mübarek olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. İyi bayramlar. Videomuz buraya kadardı. Bu serinin devamı için 100 bin, 80 bin like atmanızı bekliyoruz. Sefa'nın kanalına buradan, benim kanalımsa buradan, diğer videolarımız da burada. Abone olabilirsiniz kanalımızda burada. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hayırlı bayramlar.